Merhaba, şimdi zeytinyağlı enginarı yapmaya başlayacağız. Malzemeleri zaten kullanırken hepinize anlatıyor olacağım. Öncelikle zeytinyağlı enginar için iki tane soğana ihtiyacınız var. Bunu arpacık soğan koyan da var, tazesini koyan da var. Ama benim tariflerimde ben iki tane yaptığım enginarın sayısına göre daha da fazla koyabiliyorum. Çünkü soğan piştikçe içerisindeki asidi attığında daha tatlı bir hale geliyor ve içindeki sosu ve diğer malzemelerle birlikte çok müthiş bir lezzet olacak. Soğanı isterseniz tam piyaz, isterseniz yarım piyaz kesebilirsiniz. Ben böyle kesiyorum. Çok ince yapmayın, erimesin. Burada mevsiminde bulabilirseniz mor soğan çok daha yakışıklı duruyor içerisinde. Evet. Şimdi bunlar burada dururken tenceremi açıyorum. Tencereme yağ koyuyorum. Şimdi burada iki tane şeyi farklı yapacağız. Bu müthiş enginarları önce şu uçlarının biraz renk almasını istiyorum. Gördüğünüz gibi pişmenin sesi geldi. Enginarların en güzel zamanı. Bakın görüyorsunuz hepsi böyle minik minik. Urla'dan dün gece geldiler. Sabah gelse daha iyi olurdu ama öyle bir şansımız yok. Böyle soğanlarla birlikte karıştırıyoruz. Hafif bir sote olacak. Şimdi geri kalan çanak enginarlardan atacağız birkaç tane de. Şimdi enginarlar burada. Enginarı pişireceğimiz sosumuzu yapalım. Normalde enginar yaparken, zeytinyağlı enginar yaparken su, zeytinyağı, limon, biraz un, biraz şeker. Ben bunu aslında limonu portakalla dengeliyorum. Daha çok portakal koyacağız ki zaten reçetemizde portakallı zeytinyağı olduğundan dolayı şöyle bir karıştırma kabına portakal alıyorum. Bir tane daha. Ondan sonra böyle bir soyacakla bir tane limonun kabuklarını atıyorum aromasını versin diye. Bir tanesini de sıkacağım.
Evet. Şimdi içerisine 2 tane, 2,5, 3 tane çay kaşığıyla tuz koydum. Bir o kadar da şeker koyacağım. Bütün zeytinyağlarda dişe dokunur bir şeker lazım. Şimdi geri kalan tarafa biraz su. Enginarlarımızın, çanak enginarlarının özellikle parmak kadar üzerine geldiğinde yeterli olacak. Biraz daha zeytinyağı. Karıştırdık. Enginarlarımızı da bir karıştıralım. Evet. Enginarlarımızın dediğim gibi üzerine gelecek şekilde sıvımızı koyduktan sonra yapacağımız tek şey, bezelyeyi ne zaman koyacağız dersek bezelyenin fazla pişmesine gerek yok. Ateşten almadan önce birkaç dakika önce koysak zaten taze bezelyeler pişmesine bile gerek yok. O sosla birleşmesi yeterli olacak. Genellikle pişirdiğiniz tencerenin kapağı ölçüdür. Kapak etrafında keserseniz, ortasında da küçücük bir tane deliğimiz olursa fazlasıyla yetecektir. Şimdi bu haliyle artık kapattık kağıdımızla. Tencerenin kapağını da kapatıyoruz. Altını en kısık haliyle bir 20 dakika pişmeye bırakacağız. Ondan sonra da demleyeceğiz. Evet, enginarlarımız pişerken, enginarımızı tabaklarken kullanacağımız şeylerden ne demiştim? Arzu ettiğiniz farklı soğanları kullanabilirsiniz. Arpacık, kuru soğan, mor soğan. Ben tabii bahar olduğu için bezelyeleri koyarken sosunun içerisine taze soğan koyacağım. Tabaklarken taze soğanlar çok güzel duracak hem prezentasyonunuzda hem de tabaklarken tazeliğini koruyacak. Bunları da bezelyenin yanına koyuyorum. Artık enginarların pişmesini bekleyeceğiz. Evet, beklediğimiz an geldi. Enginarımız pişti. Ne demiştik? Enginara koyacağımız bezelye ve taze soğanın pişmesine gerek yok. Şu anda bunun zaten kendi içindeki sıcaklığıyla bize yeterli derecede pişecek. Şu taze soğanlarımı atayım. Bezelyemi atayım. Tekrardan kapattım.
Evet, bu haliyle şu anda tenceresinde soğuyacak. En önemli püf noktalardan bir tanesi yaptığınız zeytinyağlar mutlaka tenceresinde soğumalıdır. Yoksa eğer hızlı çıkarırsanız mutlaka zeytinyağlarınızda kararmalar olacaktır. Bu da bu işin püf noktası diyelim ve enginarımızı soğumaya alıyoruz.